Seni şovalye ilan ediyorum Bahattin.
Ya oğlum çek elini ya, deli misin nesin?
Niye ki? Şövalyeliği beğenmiyor musun?
Oğlum ne şövalyesi lan?
Kenarımın şövalyesi. Uy, lan.
Şimdi gösteririm kenarı köşeyi.
Uhu, çok mutluyum. Bugün oğlumla beraber parka gidiyoruz.
Oy.
Gidiyoruz değil mi?
Baba ne bileyim.
Yaşasın, gidiyoruz gidiyoruz parka gidiyoruz.
Allah Allah. Adam sonunda delirdi.
Şşt, hey kedi, hey, bak bakalım kokuyor mu?
Ne? Sakın ha, sakın yapma. Ana!
Aha, oy, uyanım. Oy kafam. Oy, ben bir şey yapmadım. Oy, oy.
Temizleyeceksin o banyoyu. Pırıl pırıl göreceğim.
Temizliyorum. Temizlemiyorum. Suyla oynuyorum.
Aa, bu ne ya? Süleyman koş, bizim kıza bir haller olmuş.
Allah Allah, bakayım. Merve, iyi misin kızım? Hey Allah'ım yarabbim, sabah akşam çizgi film izlemekten çizgi filme dönüşmüş sonunda.
Nereye bakıyorsun kedi? Kulağında böcek var.
Oo, gördünüz mü?
Ulan ben şimdi sana gösteririm.
Ya benim topum nerede?
Patladı.
Ne? Benim topumu mu patlattın? Oy.
Ya ısırırken patladı işte. Allah Allah.
Ya o benim topumdu.
Git.
Niye ısırıyorsun? Anne şu abime bir şey söylesene ya. Abisi. Ha.
Aman çok korktum.
Gördün mü? Annem kızdı sana. Kötü abi.
Oy. Anam. Nasıl ya? Allah Allah. Oy.
Ve şimdi karşınızda binadan binaya atlayan süper örümcek kedi. Oy.
Bu musluk bozulmuş. Oy anam. Oy az kalsın düşüyordum ha. Oy, iyi kurtardım. <laughs> Aferin bana.
Sahip, sahip kurtar beni. Oy.
Abartma kedi, kes şunu dedim sana.
Olmaz, çok pislenmişsin.
İğrenç iğrenç.
Sarman, tembel kedi.
Uyan ama oy, oy. Ulan rüyamda elektrik çarptı.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz örümcekler. Şimdi bak, duvarda örümcek var, ne yapıyoruz? Yiyoruz.
Yiyoruz.
Hayır yemiyoruz, önce bir anlamaya çalışıyoruz. Bak bak bak, gördün mü bak. Şimdi anladım, yiyebiliriz. Öğretmenim örümcek ölmüş mü? Tadına bakılırsa henüz ölmemiş. Ben de tadına bakacağım. Evladım dur bir sıranı bekle.
Ay ben de bakacağım.
Tekir var ya, bu örümcek seni yer.
Kendi aranda konuşma. Şimdi saklandığımız yerden örümceğe bir hamle yapıyoruz bakın. Gördün mü, kaçtı örümcek. Kaçıyor.
Ay evet kaçıyor.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Patimizle yakalamaya çalışıyoruz ağzımızla. Yok, olmuyor bu örümcek. Kaçtığına göre bu büyük bir Afrika örümceği olabilir.
Ay.
Ne? Afrika örümceği mi? Ben en iyisi uzak durayım.
Ya en büyük cimbom diyorum sana.
Ya, hayır Fener diyorum.
Aa, en iyi oyun Minecraft.
Saçmalama, Roblox daha iyi.
Ya, örümcek adam.
Bence Batman onu döver.
Porsche.
Ferrari.
Ya bence Kral Şakir daha komik.
Bence Rafadan Tayfa canım.
Nanik.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu salonun ortasına diktikleri şeye bak. Bu nedir? Bu apartman mıdır? Bu ne yapayım ben bunu? Kedi oyuncağı güya üstüne çıkacağım da ne olacak? Kuş muyum ben ha? Al çıktım, ne yapacağım? Ona mı? Uy.
Tırmık dikkat etsene.
Ya dur, ben bir şey yapmıyorum.
Allah ben gidiyorum.
Uy, ne oluyor lan? Kim var orada? Ay, Allah Allah. Ay, lan ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Allah Allah, bu kapının arkasındaki şey, bu yeşil bir...
Allah bu ne lan, Allah bu ne oğlum, kocaman bir şey bu, dev gibi bir salatalık mı bu nedir ya, bu fare mi neydi ki o ya?
Lan oğlum tükürüyor musun sen?
Yok abi.
Hey Allah'ım ya, doğru düzgün yiyin dıgıdıklar, aranızda konuşmayın. Şşt, sen ağzını şapırdatma bakayım.
Oy. Ha?
Şaka yapmıştım ben. Minnoş topu getirmiyor musun?
Uy, ana, ay, vallahi sahip getiriyorum da uy, o top bu top mu onu bilmiyorum. Ay.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Sahip evden gittiğine göre buralar bana kaldı demektir. Şu dolabı açmanın bir yolunu bulmam lazım önce. Ya içeriden de yaş mamanın kokusu geliyor. Çok yaklaştım, çok yaklaştım. Şunu açmam lazım. Şu beyaz şeyi takmış, bu da ne böyle anlamadım gitti. Sen görürsün sahip, kediyi evde bırakıp tatile gitmek ha. Ben de ceza olarak mutfağa çişimi yapacağım. Nereye yapsam?
Nanik nanik.
Tırmık delirdin yine.
Yakalasana baba.
Koşturma, terleyeceksin.
Yakalayamaz ki beni, yakalayamaz ki.
Yakalarsam fena yaparım ama.
Gel buraya bakayım sen.
Hop.
Ulan eşek sıpası.
Of ya baba, hile yapıyorsun ama annem oynamıyordu ki. Küstüm ben. Miyav.
Oo yok artık, ne yapmışsın arabanın üstünü?
Ne yapmışım ki ya? Allah Allah.
Oğlum görmüyor musun, her taraf pati izi, nasıl temizlenecek bunlar?
Ya şöyle silince temizleniyor, sen de amma abarttın ya.
Hazır ol fasulye.
Uy.
Moleküler plazma kalkanları seni koruyacak.
Uy anam, uy. Kafama çökmese bari. Uy, iyiymiş. Ne kalkanıydı bu?
Amanın bu ne ya? El bombası olabilir. Bakayım. El bombasına benziyor bu. Patlarsa çok fena. Kim bıraktı acaba? Ne biçim bir şey bu? Gıcık oldum ben buna. Eyvah kaçın.
Ay, çok merak ediyorum. Şu kedinin arkasında hoplayıp duran şey acaba lezzetli bir tırtıl mı? Ay, gidip şu kediye bir sorayım en iyisi. Sorsam mı? Yok yok.
Hayırdır karga?
Yok yok, hiçbir şey yok yani, orada ben bir şey görmüştüm de lezzetli bir tırtıl görmüştüm, siyah tüylü, onu şey yapacaktım ben, mideye indireyim dedim de.
Ne diyor bu ya?
Yok yok, ben şu tırtılı alayım gideyim en iyisi.
Ya karga sen ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah, gıcık ettin beni. Zaten uykum geldi.
Ya ben şuradan tırtılı bir alacaktım. Aslında <laughs> yemek yiyorum ben şu tırtılı.
Canım da karga çekti.
Oldu, ben kaçayım o zaman, görüşürüz.
Ah ulan sahip ah. Yaş mama vereceğim diye kandırdı. Verdiği şeye bak. Patates.
Hayda. Oy. Şu bendeki şansa bak. Tam en sevdiğim cipsi yerken elektrikler kesildi. Oy, şimdi ben yönümü nasıl bulacağım? Her taraf kapkaranlık. Burası mutfak mıydı, salon muydu, neydi? Sahip, sahip neredesin?
Gel buraya gel şapşal kedi.
Aa, ne oluyor ya?
Oy.
Baba bu ne?
Uy, bu şey ya, bu uy, şey yapmaya yarıyor. Bu uy, lan, uy, lan, başlarım ha.
Ne haber pisi pisi? Hönk. Lan duvardanmı geçti bu? Nereye gitti ya? Hiçbir şey anlamadım.